Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan yepyeni özel görüntü. İçinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerinden sizler için özel görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizlere de evini paylaşımlardan anında değil, haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanal abone olup bildirimleri açmayı, Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.